Büyük bir gururla alıp bugün Malatya'ya geldiğimiz Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı oradaki Ankara'daki külliyede Sayın Cumhurbaşkanımızın bizzat elinden almış olduğum UNESCO Dünya Mirası Yaşayan İnsan Hazinesi ödülümüz kutunun içinde. Şöyle bir dış kutuya şey yaptıktan sonra içini açacağım. Evet, üzerinde her türlü açıklama yazılı ismimle birlikte. Şu anda elimde büyük bir gururla sizlere bunu gösteriyorum. İnşallah yani inşallah bu ünvan, bu ödül yani düşüncemi gerçekleştirmeme vesile olur. Mesleği gelecek nesillere aktarma adına faydası olur ki olacağına canı gönülden, yürekten inanıyorum. Şu anda bunun gururunu, onurunu yaşıyorum. Öncelikle bir kere şunu söyleyeyim ben, yani mesleki olarak dört kuşaktan beri sürdürdüğümüz bir sıcak demircilik mesleği, sanatı diyeceğim. Çünkü demirciliği ben tamamen bir sanat olarak gören biriyim. Benim de yaşım 60'ın üzerinde, 7 yaşından beri sıcak demircilik mesleğinin içindeyim. Yani demircilik sanatını teknolojiyle de birleştirerek son 20-25 yılımda tamamen sanatsal çalışmalara yönlendirdiğim bir meslek. Ülkemizde ve dünyada yaptığım çalışmalar, ciddi anlamda yaptığım sanatsal çalışmalar, özellikle Damaskus çeliğinin üretimi ve bu üretimden yapmış olduğum tasarımlar son derece dikkat çekmeye başladı. Bu dikkat aslında şaşırtıcı bir şekilde yayıldı ve Beni bazı ünvanlar almaya yönlendirdi. 2018 yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı'na yaptığımız müracaat sonucu devlet sanatçılığı, mesleğimde devlet sanatçılığı unvanı aldım. Ancak sonrasında yaklaşık 4 yıl önce de UNESCO Dünya Mirası Yaşayan İnsan Hazinesi adı altında bir ünvana müracaat etme ihtiyacı duyduk. Bu süreç bayağı uzun bir süreçti. Çünkü sadece müracaat etmekle olmuyor. Yani mesleki geçmişini, günümüzde yaptığın çalışmaları, geçmişten günümüze gelen bu tür çalışmaların hepsinin birikiminin toparlanması lazımdı. Bunu da şöyle söyleyeyim, söylemeden geçemeyeceğim işin doğrusu. Bize bu dosyayı hazırlayan dostumuz Malatya Aslantepe Höyüğü'nü geçici mirastan kalıcı mirasa dosyasını hazırlayan sevgili dostum arkeolog Cem Kaya ile birlikte gece yarılarına kadar biz birlikte dosyanın hazırlıklarını yaptık. Mesleğin gelecekle ilgili planlarım, düşüncelerimi yansıtmak durumundaydık dosyada. Çünkü istenen bunlardı. Bunları güzel şekilde ifade ettikten sonra müracaatımızı Malatya İl Kültür Müdürlüğü'ne yaptık. Buradaki değerlendirmede oluşturulan komitede dosyamız Kültür ve Turizm Bakanlığı'na gitti. Orada da oluşturulan komiteler tarafından bildiğim kadarıyla onay aldıktan sonra UNESCO'ya gönderiliyor. UNESCO onayı verdikten sonra Sayın Cumhurbaşkanımız muhteşem, muazzam bir törenle Ankara'da külliyede bu ünvanımızı bizlere takdim etti. Bizzat kendi elinden böyle bir ünvanı aldığım için mutluluğumu, gururumu ifade etmek çok zor. Ödülü alırken şöyle bir şey, yani heyecanın tabii ki yanı sıra, yani heyecanla birlikte böyle anlatılmaz duygular, gurur, büyük bir külliyede, salonda binlerce insanın önünde böyle bir ünvan alabilmek, sonuçta dışarıdan bakıldığı zaman sıradan bir demircilik mesleğinin orada oluşu, orada bir ünvana hak kazanmış olması ve böyle bir ödülün, bu ödülün ifadesi bile çok güzel. UNESCO Dünya Mirası Yaşayan İnsan Hazinesi ünvanı ve bunu ödülle ülkemizin En başındaki Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından takdir edilmesinin yani büyüklüğü, güzelliği, heyecanı bambaşka bir şey. Bir insanın yaşamında alabileceği en büyük ödül olarak düşünüyorum. Yani asıl amacım bundan sonra benim. Benim bu tür ünvanlara müracaat etmekteki en önemli sebebim mesleği gelecek nesillere aktarma adına yapmak istediğim çalışmalar. Şimdi ülkemizde öyle yasalar bazı mesleklerin gelişmesine engel demeyeceğim de bazı yasalar düşündüğümüz şeyleri yapmamıza engel. Örnek vereyim ben. Bugün kanunlar diyor ki sen her türlü iş güvenliği tedbirlerini alsan bile diyor senin mesleğin kesici, delici, yaralayıcı olduğu için diyor sen 15 yaşın altındaki bir çocuğu atölyene sokamazsın diyor. Şimdi bütün bunlar bize tamamen yapacağımız çırak yetiştirme konusunda bizim yetiştiğimiz gibi, örneğin ben 7 yaşından itibaren yani öğleye kadar okula giderdik, öğleden sonra koşarak dükkana gider, inanın ki dükkana gider çalışırdık yani. Bu şekilde bizler bu mesleği öğrendik. Şimdi çağımıza baktığımız zaman günümüzde hakikaten bugünün çağında 15 yaşındaki, 15 yaşın üzerindeki bir çocuğa hükmetmek, hakim olmak, buna bir şeyler öğretebilmek, hele de fiziki olarak bir şeyler öğretebilmenin zorluğunu ben önceleri çok yaşadım. Neredeyse imkansız gibi bir şey. Ancak bu ünvanla birlikte daha önce çalamadığımız kapılar, açamadığımız kapıların bence biraz aralandığını düşünüyorum. İlimizin bütün kurumlarında ünvanın da avantajıyla, ödülün de avantajıyla ben kurumlarımızda, yetkili kurumlarımızın hepsiyle bu konuyla ilgili görüşmelerimi sürdüreceğim ki bu yolda ben zaten gönüllü olarak bu işi yapmaktan yanayım. Herhangi bir maddi beklenti, herhangi bir şan şöhretten dolayı değil, tamamen gönüllü olarak. Çünkü dört kuşaktan beri benim bütün atalarım, babam, dedem ve büyük dedem tüm yaşamları boyunca sıcak demircilik mesleğini yaptılar. Şimdi ben de yaşamım boyunca sıcak demircilik mesleğini yapıyorum. Benden sonra bu mesleğin yok olacağını bilmek, buralarda Anadolu'da var olup da batıya gidip batıda okullarda özel eğitim verilen bu tür meslekler, sadece sıcak demircilik mesleğini söylemiyorum. Bu tür mesleklere oralarda bölümler, branşlar açılıyor, özel eğitimler veriliyor. Ama benim ülkemde tamamen bizden sonrasının olmayacağını bilmek çok büyük acı veriyor. Bizden sonra işin önemini anladığımız zaman bu sefer bizler batıdan ülkemize usta ithal edeceğiz.
Evet, sıcak demir ustası Sayın Yusuf Bayyiğit ödülü almaya layık görüldü. Şu anda Sayın Cumhurbaşkanımızdan ödüllerini aynı şekilde alıyorlar. Kendilerini tebrik ediyoruz.